Gezginin Gözünden kanalına hoş geldiniz. Bugün İstanbul'un kalbinin attığı ve tarih kokusunun baharatlarla karıştığı Eminönü'ndeyiz. Mısır Çarşısı'nın baş döndüren renkleri ve tarihi Kuşçular Çarşısı'nın cıvıltıları bu videoda sizlere eşlik edecek. İstanbul'un tüm enerjisini en otantik haliyle hissetmeye başlıyoruz. Hazırsanız yürüyüşe çıkma vakti.
Göğüslerimizden ilkbahar kokusuna, kavurulan güneşe baksana, Dağın ötesinde gerilmiş bir ok gibi şafağın önündeyiz. Çıplak, yalın ayak ama mağrur ve dimdik. Ey Felluceli kahramanlar! Düşman karşısında omuzları küçültmeyen kenetlenmiş saflar. Ey kanı kılıca galip getiren yiğitler! Selam olsun size ve selam olsun katil Amerika'nın fil ordusunu yenik ekin yaprağı kılan.
He, ben ilk çıktığı zaman Burcu'ya vermiştim.
He he, yani o zaman ilk çıktığı zaman.
Aynen.
Oradan yanlış yanlış gelmiyor.
Bayanlar içeri girdiler zaten ya. Nereye gideceksin onların peşinde koşamazsın.
Kleopatra Eleni.
Gizli kamera.
Vardı şu bu yok ha.
Tişörtler var, ceketler var, yelekler var.
Abi beni çekme abi.
Aman aman.
Abi takip et. Gideceği yere kadar takip et.
Başvuru kayıt yaptırsana. Benim orada arkadaşım var.
O kadar büyük değil taşıyacağız.
Ama öyle değil yani.
Buyurun. Buyurun, hoş geldiniz.
Bir kuşlar var. Böyle her renk var. Mor, mavi.